Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ee, zaten şu an şu saatte bir şey diyeceğim arkadaşlar. Saat şu an dokuz yirmi üç arkadaşlar. <clears throat> Ee, arkadaşlar yarın ilk gösterim olarak ne gelsin, hangi oyunlar gelsin, bu videonun yorumlarının altına yazmayı veya ne bileyim bir önceki elli dakika önceki Minecraft videolarımızın yorumlarının altına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, siz yarınki ilk gösterimde neler istiyorsunuz söyleyin bana, ben çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben dediğim gibi artık bu kanalda boş olduğum zamanlar video geleceği için arkadaşlar ben fazla video atamayacağım arkadaşlar. Dolu olduğum zamanlar arkadaşlar. Ee, arkadaşlar yarın e, ne bileyim Minecraft mı isterseniz ilk gösterimden tekrardan ne bileyim Minecraft Mod dört, Mod beş mi, ne bileyim Brawl Stars deseniz cihazın kaldırmıyor dese zaten. Ee, Derin Gölge hesabındaki ilk videomdaki raket balımı isterseniz ne bileyim kafanıza göre bir oyun söyleyin arkadaşlar. Ben de o videoyu size çekeyim arkadaşlar. Görüşürüz. İyi akşamlar.